Vareden'in adıyla insanlığa inen nur, Bir gece yansıyınca kente Sibir dağından, Toprağı kirlerinden arındırır bir yağmur. Kutlu bir zaferdir bu ebabil dudağından, Rahmet vadilerinden boşanır ab-ı hayat. En müstesna doğuşa hamiledir kainat. Yıllardır bozbulanık suları yudumladım. Bir pelikan hüznüyle yürüdüm kumsalları. Yağmur, seni bekleyen bir taş da ben olsaydım. Hasretin alev alev içime bir an düştü. Değişti hayal köşküm, gözümde viran düştü. Sonsuzluk çiçeklerle donandı yüreğimde. Yağmalanmış ruhuma yeni bir devran düştü.